Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Soccer Manager iki bin yirmi üçte Konyaspor kariyerimizin üçüncü bölümünde birlikteyiz. Bir günlük aradan sonra devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, dün video atamadım maalesef. Dediğim gibi dört, dün yirmi dört Kasım olduğundan, bu arada gerçekten bütün öğretmenlerimizin geçmiş yirmi dört Kasım'da da kutlu olsun diyorum öğretmenler günü. Sabah çıktım, akşam anca gelebildiğimden video atamadım. Kısa bir video attım zaten, görmüştürsünüz. Ondan dün video atamadım. Kusura bakmayın tekrardan. Şimdi serimize devam ediyoruz. Üçüncü bölümdeyiz. Hatırlarsınız en son bölüm Avrupa'da gruplara kalmıştık. Ama ligde maalesef üç hafta sonucunda Trabzonspor'la beraber kalmış. İkinci haftayı bay geçmiş. Üçüncü haftada da berabere kalmıştık. Şey, yenilmiştik. Berabere kalmıştık diyorum. Trabzonspor maçında sonra da kafa karıştı. Geçen maçta da Kayseri'ye yenilmiştik ve transfer dönemi bitmişti. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde Hatayspor'la oynayacağız. Ardından Hatay, Antalyaspor'la oynayacağız evimizde. Başak, Dinamo Kiev'le evimizde oynayacağız ve Başakşehir deplasmanına gidip Beşiktaş maçını da bir sonraki bölüme bırakacağız. Öncelikle Atakaş Hatayspor maçına geçelim diyeceğim. O maçtan önce size bir şey göstereceğim. Ben bugün Bafetimbi Gomis getirdim takıma arkadaşlar. Coins'te aldım. Şuradan iki boss'ta basalım. Bafetimbi Gomis. İkili bir taktik oynatırsam diye yedek forvet olarak mesela Gomis'i şimdi koysam Arda Güler'in yerine koyarım arkadaşlar. Vidre'yi de yedek kulübesine. Çünkü Gomis iyi oynuyor. Gomis'i ben denedim. Ama şöyle de yapabilirim. Gomis'i böyle oynatacağım ya. Bu arada reklam çıkacak arkadaşlar. Reklamdan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, geri geldik. Reklam geçtik. Bakalım Atakaş Hatayspor. Volkan Demirel'e karşıyız. Konya Hatay'da. Hatay dedim ya, Hatay'da. Hatay iyi başladı. Bizim bir şutta bir isabetimiz var. Adamlar üç şut çekti. iki isabetle gittiler derken İbrahimovic geçen bölümden devam ediyor. Baptiste de attı orta sahadan. Yeni transferimiz. Hatırlıyorsunuz, Hacı Ahmetoviç'i yeni getirmiştik. Hacı Ahmetoviç'i yeni getirmiştik. iki sıfır. İbrahimovic gollerine devam ediyor. İlk yarıda iki sıfırlık üstünlük. Bafetimbi Gomis'in yerine Bakayoko girecek ikinci yarı. Böyle devam. Yok, bir de stopere Govano'yu sokacağım. Ama biliyorsunuz Demirbağ. Demirbağ'ı çünkü izlediğim bazı videolarda Demirbağ'da gelecek potansiyeli var diyorlardı potansiyel olarak. Onu da deneyelim bu maç diyorum stoper ikinci yarı. Derken üç sıfır. Saran Rainbase. Adam hızlı diye almıştım, iyi ki de almışım. üç sıfır. Konyaspor ligde üç puanla tanışacağız gibi üçüncü. dördüncü haftadan.
Puanımızı dörde çıkartacağız derken İbrahimovic dört sıfır. Antalya Spor maçı öncesi iyi geldi bu. Atakaş Hatay Spor sıfır, İttifak Holding Konya Spor dört arkadaşlar. İnanılmaz bir maçtı. İbrahimovic iki tane çaktı. O yeni transferler güzel goller attı. İbrahimovic, Baptiste ve Saren Base. İyi oyun. Demirbağ gördüğünüz gibi sekiz oynamış. İkinci yarıda soktuğunda. Helal olsun diyoruz. İbrahimovic geçen bölümde devam ediyordu. Bu bölümde devam ediyor gollerine. Artık kısa tutmak için arkadaşlar araları göstermeyeceğim. Aralarda e, önemli yerler olsa oraları göstereceğim. Şimdi maça direkt geçelim. Maça geçemedik. Ankara gücü, Ankara Keçiören Gücü'nden çünkü Barış Yardımcı'ya teklif var. Barış'ı satacağım arkadaşlar. En yüksek kaç? iki yüz yirmi bine gidiyor. Hayırlı olsun diyelim Altay'a. Şimdi maçımıza geçelim. Arkadaşlar videoyu başlatmayı unutmuşum. Aptallık. bir bir oldu. Lider Antalyaspor karşısında. Önce öne geçtiler derken Bahise iki bir. Önce öne geçtiler. Sonra on kişi kaldılar. Ben burada konuşuyorum. Videoyu açmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. İkinci yarıdan devam edelim böyle direkt on birde. Ben de konuşuyordum o anda. Başlattım sandım da. Sonra Aydoğdu öne geçtiler. Ömer Toprak aynı anda kırmızı kart gördü. İbrahimovic Sayr iki tane attı. Sayren Beyz iki tane attı. dört bir oldu. Antalyaspor şu an ligde üç galibiyet bir beraberlikle liderdi averajla. Şimdi biz lider puanımızı yediye çıkartacağız. Lige kötü başladık ama iyi gidiyoruz. Araları bir daha kapatma, kapat yapmayacağım ya. Gördüğünüz hata yaptım. dört birlik bir skor. İbrahimovic yine coştu Sayren Beyz'le. dört bir. Zlatan coştu Zlatan. Baptiste, Bafetimbi Gomis, Sayren Beyz. Asistleri yapan oyuncular. Harika bir oyun. Galibiyeti getirdi bize. Karagümrük yendi, Adana yendi, Giresun'da Sivas beraber kaldı. Ve şimdi geliyoruz UEFA Avrupa Ligi gruplarındaki ilk maçımıza. Rakip Dinamo Moskova. Ligdeki puan durumuna bakarsak dokuzunculuğa çıktık yedi puanla. Çok güzel. Beşiktaş lider on üç puan. Ankaragücü, İstanbul Başakşehir, Antalyaspor ve Fenerbahçe on puandalar. Adana Demir dokuz puanla, Trabzon'la Antep'te sekiz puanla. Liderle puan farkımız şu an altı puan arkadaşlar. Yani iki maçlık fark var. Bizim altımızda kim var? Galatasaray var. Galatasaray yedi puandı. Vay.
Kayseri nerede Kayseri? Kayseri bize yendi. Kayseri aşağımızda yine de. dört maç sonucu yedi puan, iki galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldık. Ve şimdi de Dinamo Moskova ile UEFA Avrupa Ligi maçına geliyoruz. Kazanırız inşallah. Ramirez son iki maçta uygulama. Şu an Ramirez'in biraz morali düştü arkadaşlar. Devam. Ramirez'in morali düştü ama şu an arkadaşlar Ramirez'i oynatmasak da sorun olur. Onlar Ramirez'i oynatalım. Gomis zaten bu ara formu düşük. on birimizi aynı değiştirmiyorum. Dinamo Moskova'ya karşı oynuyoruz. Reklam gelirse diye durduruyorum iki dakika. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Dinamo Moskova maçı. Konyaspor Özgür Hoca'yla Avrupa Ligi'nde müthiş gidiyor. Bakalım bu yükselişimizi devam ettirebilecek miyiz? Gruplardaki ilk maçımız Dinamo Moskova karşısındayız. Ve gol! Sarenen Beyz yine attı Beyz. Beyz bu, bu, bu bölümdeki dördüncü golü yanlış hatırlamıyorsam. Hatay'a attı. Antalya'ya iki tane attı. Şimdi de atıyor. Dördüncü golü galiba gerçekten derken Poloz'la beraberliği yakaladılar. Sarenen Beyz iyi oynuyor gerçekten hücum hattında. Doğru bir transfer olduğunu bana kanıtlıyor. Gaston Ramirez bravo yani. Bakayoko'yu sok ikinci oyuna. Bakayoko da iyi oynuyor sağ kanatta. Bu buradan bir galibiyetle çıkmak isteriz. altmış ikinci dakika. Kaleye bir tane hesap, iki şutları var diyecektim. Maalesef ağzımızı açtık. Şimdi Avrupa'da kötü gitmeye başladık arkadaşlar. Bari bir gol son dakikalarda olmadı. Maalesef olmadı. Derken Bakayoko ne kadar doğru bir değişiklik olduğunu kanıtlıyor. doksanda attı Bakayoko. Avrupa Ligi'ne bir puanla başlıyoruz. Lige döndü Avrupa Ligi. Gruplara bir puanla başladık. Sareren Beyz ve Bakayoko'nun golleri. Ramirez'e çıkarttım, Bakayoko'yu soktum. Ne kadar doğru bir değişiklik olduğunu kanıtladı. Gruba kötü başladık. Bir puan. Grubun diğer maçı ne olmuş ona bakacağız şimdi. Malmö Twente ile beraber kalmış iki. Onlar da bir puanda. Lider Dinamo Kiev, Dinamo Moskova mıyız biz miyiz? Hala Dinamo Kiev gitti akıl. Şimdi ona bakacağız. Ama Pavicic. Bunu ben halledip geleceğim şimdi arkadaşlar. Ama önce bir Avrupa Ligi'nde lider miyiz? Kaçıncıyız ona bakalım. Kıta kupaları. UEFA Avrupa Ligi. Geliyoruz aşağılara. Grupta lideriz. İlk haftadan liderliği aldık bir puanla. Başakşehir maçına geçeceğiz ama önce mali duruma girdim. Durun bir dakika. Önce bizim orta saha Pavicic'in işini halledelim.
Bugün antrenman yok çünkü geçtik. Cumartesi de yapalım. Başakşehir, Beşiktaş, Twente maçlarıyla bölümü bitirelim. Niye Twente? Çünkü gruptaki şeyimizi garantiye almak istiyorum. Ya Vidra. Vidra'yı sevmedim gerçekten. Şimdi halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, her şeyi ayarladım. Devam ediyoruz. Orta sahamız üç değilmiş, altı maçmış derken Pavicic iyileştirdim. Adam daha dakika bir. Bir dur ya. Abi bir dur. Hemen kırmızı kart ne ya? Yok bana inat yapıyor bunu ya. Bana inat yapıyor bana. Ya o kadar iyileştiriyorum, enerji basıyorum. Adam sakatlanıyor. Şakamıza gösteriyorlar. Of Pavicic of. Pavicic ki göbek. Diğer taraflar iyi oynar umarım. Gol atmamız gerekiyor çünkü on kişiyiz. Başakşehir on puanda, biz yedi puandayız. Başakşehir'in üç puan arkasındayız. Pavicic'i boş ver. Ramirez, Bakayoko değişikliği. Pavic zaten göbek olduğundan iyi oldu arkada oynamasından. Önünde iki tane orta saha olduğundan rahat oynar. Bizimkiler dört iki üç taktiğinde derken Başakşehir Traore ile öne geçti. Bir Pavic yüzünden olanlara bak ya. Aha. Traore iki attı. Bravo yani ya. Beklemiyordum valla. Bu mağlubiyet bize kötü geldi. Şimdi bundan sonra Beşiktaş maçı var. Takım moralsiz gidecek. Bravo yani Pavicic'e. Bir şey demiyorum yani Pavicic'e bravo. Takımı çok güzel on kişi bıraktı. Bunda bir cezası olacak. üç maç yok zaten. Orta sahada Arda Güler'i oynatırız. Beşiktaş ve Twente maçlarından sonra bölümü bitireceğim arkadaşlar. Saat gördüğünüz gibi on altı kırk dokuz. iki sıfırlık yenilgi yani bravo diyorum bizim takıma. Diyecek bir şey bulamıyorum. Ankara Gücü İstanbulspor yendi iki bir. Yani bir şey bulamıyorum diyecek şu an arkadaşlar. Sinirlendim. Yani Pavicic'in böyle bir şey yapması beni kızdırdı. üç maç. Video bile izlemeyeceğim. üç maç cezasını çeksin. Bazı. Sen böyle düşün. Sen de. Barış Ermiş zaten gideceksin sen devre arası. Oldu. Beşiktaş maçına doğru gidelim. Beşiktaş lider en son yanlış hatırlamıyorsak. Yani biz ne güzel farkı kapatacağımız anlarda takımın içine etti. Belki de Başakşehir'in üstüne geçecektik. Şimdi yedi puanla on ikinciliğe kadar düştük yani. Bir maç eksikti. Bak şimdi. Başakşehir on üç puana çıktı.
Biz kazansak belki de Başakşehir'in üstünde olacaktık. Şu an en az Fenerbahçe'nin bile üstündeydik. Yani yedinciydik. dokuzunculuktan yedinciliğe çıkacaktık ama bir mağlubiyet bizi nereye getirdi? Yani Pavicic'in sayesinde görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Arda Güler'i oynatacağım orta sahada. Arda Güler'i deneyeceğiz. Yeni de Arda Güler'i denemeye devam edeceğim. Kiralık oyuncu raporu. Bakalım kiralık oyunculuk ne yapmış? Hiçbir şey. Tek bizim altyapıdan çıkarttığımız İbrahim Çalhanoğlu. dört maçı çıkmış. iki sarı kart, bir kırmızı kart görmüş. Diğerleri hiçbir şey yapmamış. Zaten diğerleri geldiğinde satmayı düşünüyorum. Mehmet Erdoğan'la beraber. Vidra, Vidra, Vidra. Hmm. Ayın oyuncusu bizden seçilmemişti zaten. Bizden oyuncu yok galiba, bakayım. Evet, bize Akbenyenu var. Kwarteng var. Başka kimse yok. Weghorst seçilmiş Beşiktaş'tan. Wout Weghorst. üç milyon gibi paramız var. Antrenman testlerini falan hepsini elden geçirttiriyorum. Bir yandan Katar Senegal maçına da bakıyorum. Senegal bir sıfır önde. Beleş attığı golle. Bundan sonra hemen diğer bölümü çekeceğim. Dördüncü bölümü stok yapacağım arkadaşlar. Bu sayede çekip maçları izlemeye zamanım kalsın diye. Adana Demirspor son iki maç. Sen yedek kulübesinden ikinci yarıda girersin Beşiktaş maçına karşı. Dediğim gibi Arda Güler oynayacak. Yani böyle Arda Güler oynayabilir belki, bilmiyorum. Çünkü bakayım orta saha başka kim var yedek kulübesine. Ona göre bir değişiklik yapacağım. Çünkü gerçekten beni çok kızdırdı Pavicic. Orta saha kim var? Orta saha yok. Ondan ben nerede bizim oyuncu Arda Güler'i oynatacağım. Arda Güler'i çekeceğim. Endri Çekici. Baptiste oynuyor mu arkada? Yok. Endri Çekici oynasın arkada. Böyle olacak on bir. Ya şu oyuncuları sevmiyorum. A takıma çıkmalarını. Paz. Ahmet Oğuz. Ahmet Oğuz'la bir satamadık. Transfer listesine hala eklenmiyor. Hamilton. Eklenmiyor. Başkanın yeri ben ne diyeyim? Ana avrat söveceğim en sonunda. Yedek takım al. on birimiz bu. Yedek kulübesi bu. Pavicic cezalı. Pavicic'e kızgınım. Adam o kadar sakatlanıyor diyor. Video izliyorum. Adamı iyileştiriyorum. Adam tekrar hemen ilk dakikadan kırmızı kartla oyundan atılıyor yani. Böyle saçmalık olmaz Pavicic'te. Onun da cezası. Hiç video izlemeyeceğim. Böyle devam edecek. Ve gol Endri Çekici. Göbeği çektim, Çekici attı Endri Çekici. Konya bir Beşiktaş sıfır. Geri mi dönüyoruz? İbrahimovic de sol kanadımız sustu ya. Onlardan daha gol gelmiyor. Bölümü iyi başladılar, sonra battı ikisi de. Ha, Baze ve İbrahimovic sustu kaldı. Bakayoko. Bakayoko girdi. Ba Aa, Demirbağ sokacaktık, sokmadık.
İlk yarıda Endri Çekici'nin dokuzuncu dakikada attığı golle diyecektim. Kolovecak. Şimdi nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Endri Çekici'yi oraya çek. Arda Güler'in yerine Arda Güler'in yerine tabii ki de Demirbağ neredesin? Bak Demirbağ sokacaktım dedim ya. İyi ki de bekletmişim. Ve gol İbrahimovic. Beşiktaş'a karşı on kişilikte İbrahimovic'e golü üç sıfır öndeyiz. İbrahimovic on kişi kalsak da sizi yeneriz diyor Beşiktaş'a. Konyaspor Başakşehir'in intikamını Beşiktaş'tan alıyoruz üç sıfır. Lider Beşiktaş'a ağır darbe. Etli ekmek yediriyoruz. İbrakadabra. Sustu kaldı dediğim anda takımı tekrar coşturdu. üç sıfır. Beşiktaş yeniliyor bize karşı ve puanımızı on üçe çıkartıyoruz ligde. Başakşehir bizi yenen Başakşehir Trabzon'u yenildi. İyi sonuçlar var. Güzel güzel diyoruz. Gaziantep İstanbulspor'u yendi. Ana. İkbeazu. İkbeazu zaten seni göndermeyi düşünüyorum. İkbeazu hiç bakma. İkbeazu gidecek arkadaşlar. Beşiktaş galibiyeti bomba gibi geldi takıma. dokuzuncuda tekrar çıktık. Şimdi bakalım. Lider Ankaragücü olmuş. Bizim Beşiktaş'ı yenmemiz sonucunda. on altı puanla biz liderle oynayacağız bir sonraki bölüm. dördüncü bölümde lider Ankaragücü'yle oynayacağız. Antalyaspor ikinci, Beşiktaş üçüncü, Antep dördüncü. Biz dokuzuncuyuz şu an. on puandayız ve liderle puan farkımız hala altı arkadaşlar. altı puan farkı koruyoruz. Twente maçıyla bu bölüme son verelim arkadaşlar. İttifak Holding Konyaspor Twente maçı ve bir sonraki bölümün başında da Ankaragücü maçıyla devam edeceğiz arkadaşlar. İnanılmaz bir bölümdü gerçekten. Başakşehir yenilgisi ardından Beşiktaş galibiyeti iyi geldi. İbrakadabra gollerine devam etti. Şampiyonlar Ligi'nde Türk ekibi kalmamıştı. Avrupa Ligi'nde üç ekibimiz var. Fenerbahçe, Trabzon ve bizlik. Sivas geçen bölüm elenmişti. Testlerin hepsi şu an oldu arkadaşlar. Testlerin hepsi hazır. Antrenmanından tutun yetenek avcılığına kadar. Ben burada işte Gençlik Akademisi'ne biraz daha para basacağım. Gençlik Akademisi'yle altyapıya. Onlar bizim için önemli biliyorsunuz. Bir e, dönse oyun bug'a girdi yine. Heh. Gençlik Akademisi. Bunlar arkadaşlar para basacağız. iki nokta on yedi bas. Bunlar şu an bizim için önemli biliyorsunuz. Gençlik Akademisi de en önemlisi.
Böyle yerlere para yatırmamız gerekiyor. Bakalım antrenman sahasına yetecek mi? Yetmezse biraz daha para kazanıp öyle yaparız. Geliştir diyoruz. Yetmedi evet. Biraz daha para kazanıp geliriz. iki nokta dokuz milyonumuz var. iki nokta on yedi yapıp geliriz. Yani paramız arttığında böyle yerlere harcamayı çok seviyorum arkadaşlar. Antrenman tesisleri. Gomis. Gomis seni bu maç oynatmayabilirim Twente maçında. Ondan üzülme. Ankara Gücü maçını oynatabilirim ileride. on birimiz şu anlık böyle. Pavicic oynayacak. Pavicic döndü. Böyle. Ve Twente maçıyla bölümümüzün son maçına geçelim arkadaşlar. Twente maçını geçiyoruz. Twente mi yoksa İttifak Holding Konyaspor mu? Sağımızdayız. Yok yok anlamadık lan. Bakmadım valla. Bölümümüzün son maçı. Hollanda'dayız. Twente mi İttifak Holding Konyaspor mu? Gruba bir puanla başladı iki takım da. Bütün takımlar bir puandaydı. Bugün kazanan belki de lider alacakken Base. Base sustu sustu dedik. İbrahimovic gibi o da atıyor Base. Base bu bölümdeki beşinci golünü attı. Saben Base. Doğru bir transfer olduğunu bana gösteriyor basbaya. Hızlı oyunculuk ve atağı iyi demiştim. Base gerçekten kendini gösterdi. Ramirez. Bu kez Gomis'i koyacağım oyuna. Gomis. Buffett'in bir Gomis. Cebrail kariyerini Kvateng'in yerine koy. Kvateng yorulmuş. Daha değişiklik yapmayayım. İki değişiklik yeter. Sonra takım falan çöker Allah korusun. Gomis ve Cebrail girdi. Saran Base'in golü. İkinci yarıda ya bir gol atalım ya da savunma yapalım diyoruz arkadaşlar. Gol yemeyelim. yetmiş üç oldu. Hadi çocuklar hadi. Kolodzejak sarı kart gördü. seksen beş. Ey çok kötü oldu. Çok kötü oldu. seksen sekizde gol, seksen altıda gol yememiz. Gerçekten iyi giderken son dakikada yediğimiz gol yine berabere kaldık. Grupta iki puan toplayabildik. Çok kötü oldu. Grubun diğer maçı ne oldu acaba? Kesin bir galibiyet geldi arkadaşlar. yüzde doksan dokuz Dinamo Moskova kazanmıştır. Onlar liderliği aldı diyebiliriz şimdiden. Bu arada on yedinci seviyede çıkıyorum bakalım. Evet, Dinamo Moskova Malmö'yü yenmiş. Adamlar dört puana çıktı. Biz iki puandayız. Twente ile Dinamo Moskova'da bir puanlı grupta. Cebrail. Bakayoko.
Arkadaşlar önce gruplara sonra istatistiklere bakıp bu bölümü bitirelim. Antrenmanı başlat diyelim önce. Oyuncularımız bir antrenmandan geçsin. Pavicic. Pavicic'i hala beğenmiyorum. Pavicic çok kötü oynadı bu ara. Önce Avrupa Ligi'nde gruplara, ardından da bölümümüzü bitirelim. UEFA Şampiyonlar Ligi değil, UEFA Avrupa Ligi ve UEFA Avrupa Ligi'ne gidiyoruz. Bizim grupta ikinciyiz evet. Aynı Twente'yle <laughs> aynı averaja eşitiz. Attığımız golle yediğimiz gol farkı olduğundan ben üç tane atıp üç tane yedim. Onlar bir gol atıp bir yediklerinden. O da bizden yemişler işte. Böyle Malmö dört, dört, eksi dört averajla gidiyor. Bizim diğer ekipler Trabzonspor gruba ikide iki ile başlamış. Trabzonspor kimle yendi? Bak ben Trabzonspor'a hiç bakmadım. Takvim diyelim şuradan. Trabzonspor C S K'yı yenmiş. Dinamo Kiev'i yenmiş. Şimdi Arsenal yener onları. <laughs> Fenerbahçe, Fenerbahçe grupta bir puan daha. Onu da zaten Royal Antwerp'ten almış. Geçmiş olsun diyelim Fenerbahçe'ye. Yani burada diyecek bir şey yok Fenerbahçe için. İstatistiklere bakıp bölümümüzü tamamlayalım. Üçüncü bölümümüzü. Birazdan dördüncü bölümü çekeceğim çünkü. Bugün istatistiklerde gerçekten İbrahimovic. İbrahimovic coştu. on gol bir asist. İbrahimovic ne yaptı bu bölüm? Saren Rembase yedi gol altı asist. Bugün o da iyi oynadı. Vidra üç gol attı. Endri Çekici bir gol üç asist. Arda Güler bir golle kaldı Bakayoko'yla. Ramirez bir gol. Baptiste bir gol attı. Baptiste de bu bölümde ilk golünü attı arkadaşlar. Geri kalanlarından bir şey yok şu an. Asist krallığında Asist krallığında Saren Rembase altı asist gördüğünüz gibi. Çekici üç. Kwateng sağ bekten iki asist yaptı. Pavicic. Pavicic kırmızı kart gördü. Benim de çok kafamı yetini yedi gerizekalı. iki Baptiste'de iki asist yaptılar. Akben Yenu sol bekten. Zlatan, Gomis, Kloveciak da bir asist yaptı. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Gördüğünüz gibi de lige yani devam etmeye çalışıyoruz. Orta derecedeyiz hala. Hem kaybediyoruz hem kaybe- kazanıyoruz. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İyi günler diliyorum.